Şimdi yine çok kıymetli bir konuşmacımızın slotundayız. Zirve konuklarımıza anons edeceğim isim yine zirvemizin premium sponsorlarından Bulutistan İcra Kurulu üyesi Sayın Altuğ Eker. Buyursunlar efendim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Ee, birkaç hafta önce bu e, sunumla ilgili bana yönerge geldiğinde çok da teknik olmayan bir yapay zeka sunumu yapmam istenmişti. Ben de yaptığım okumalardan, izlediğim video kesitlerden kafamı bulandıran, kafamda soru işareti yapan konuları sizlerle paylaşayım. Biraz da sizin kafanız bulansın istedim. Ee, bildiğiniz gibi aslına bakarsınız bizim bilinen insanlık tarihinin başından bu yana e, makinalarla ve araçlarla olan ilişkimiz bizlerin kontrol ettiği, karar verdiği makinaların, araçların yerine getirdiği bir formattaydı. Yani biz bir şey yapmaya karar verdik, makineler yapardı. Bu taşlardan işte oyarak yaptığımız bıçaklardan atom bombasına, Hiroşima'ya atılan atom bombasına kadar hep böyle gerçekleşti. Ee, bu Little Boy, Hiroşima'ya atılan atom bombasının bir kopyası. Ee, bin sekiz, altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya bunun benzeri atıldı. Ama bu atom bombası kendi kendine düğmeye, düğmeye basmadı. O düğmeye zamanın Amerikan Başkanı Harry Truman bas-, bastı. Bugün e, yapay zekayı konuşuyoruz ama yapay zeka çok yeni bir konu değil aslında. Ben iki bin yılından önce üniversite okumuş biriyim ve benim bitirme tezim yapay zeka üzerineydi. Biz son birkaç senede yapay zeka konuşmaya, çok yoğun konuşmaya başladık. Ve çok yoğun konuştuğumuz bu yapay zeka hikayelerinin ilk başlarında bir dört beş sene önce ben şu şöyle haberler okuduğumu çok net hatırlıyorum. Yapay zeka hiçbir zaman güzel bir şiir yazamayacak, bir kitap yazamayacak, güzel bir resim yapamayacak. Hep böyle haberler çıkıyordu. Hani bir öyle bir insanın insan yapan değerlerden işte uzaklaşır mıyız, bunları birileri kopyalar mı diye. Şimdi üretken yapay zekadan bahsediyoruz. Ee, içerikler, ürettikleri içerikler, yaptıkları işte resimler, görseller insanın zekasının, insanın e, hayal gücünün ötesine geçti. Bugün ChatGPT ile ya da işte Bard'la yapabildiğimiz ya da bunun gibi kocaman bir sarmal içerisindeki yapay zeka ürünleriyle yapabildiğimiz, üretken yapay zeka ile yapabildiğimiz e, sonuçların, içeriklerin e, bir şeyi yok, yani ucu yok. Peki on senesi ileriye saralım. beş ya da on sene sonra. Yani buradaki herkesin görebileceği bir ileri bir tarihe saralım. Burada artık yeni bir kavram hayatımıza girmeye başlayacak. Yetenekli yapay zeka. Artificial Capable Intelligence, ben yetenekli yapay zeka diye çevirdim. İsterseniz Muktedir yapay zeka diye de çevirebilirsiniz. Neden bahsediyorum aslında? Ee, şu ankinden on kat daha fazla işlemci kapasitesinin olduğu, bin kat daha büyük data modellerinin olduğu, e, yapay zeka şirketlerinin geliştirdiği yapay zekalardan bahsediyorum. Bu ne işe yarayacak aslında? Sadece metinler, görseller, içerikler üretmek değil, sıralı eylemleri hayata geçirecekler. Yani bir şeyler söylemeyi bırakıp yapay zekalar bir şeyler yapmaya başlayacak. Bu ne demek? Daha net belki kafanızda ticari bir örnek vereyim. Bir yapay zeka bir yatırımcı firmadan yüz bin dolar bir yatırım bulacak. Sonra gelecek üç ay pazar araştırması yapacak. Tüketici alışkanlıklarına bakacak. Bir ürün geliştirecek. Onun görsellerini tasarlayacak. Üretilmesi için teknik tasarımlar yapacak. Sonra bunu ürettirecek bir tane firma bulacak. Fiyat pazarlığı yapacak. Ürettirecek. Lojistiğini yapacak. Sonra da pazara sunacak ve bundan gelir elde edecek. Hatta bir adım daha öteye gidelim. Ee, karşı tarafta görüştüğü firmalarda da gerçek insanlar değil, başka yapay zekalar olacak. Şimdi şu güne kadar bize hep neler öğretildi? İşte biz dünya üzerindeki en zeki varlıklarız, medeniyeti biz geliştirdik, tarihi biz yazdık. Dünya tarihini insanlar yazdı. Geçmiş olsun. Artık dünya üzerinde hepimizin göreceği çok yakın bir vakitte dünya üzerindeki en zeki varlıklar biz olmayacağız. Demek ki bilinen insanlık tarihinin de sonuna geldiği, yapay zekanın domine edeceği bir tarihe geçiş yaptığımız bir dönemi hepimiz göreceğiz. Ee, yani insanlık yok olacak, ölecek falan gibi bir şey söylemiyorum. Yani böyle bir demotivasyona doğru <laughs> geçmeyelim burada ama gerçekten artık kontrolün ve gücün yer değiştirdiği bir döneme doğru geçiyoruz. Şimdi ne demek istiyorum aslında? Bundan on sene sonra artık yapay zeka gücü kontrol altına altında biz artık onlara yapay zeka diyebilecek miyiz? Yoksa insan olmayan zeki varlıklar mı diyeceğiz? Dünya üzerinde insan dışı başka zeki varlıklar da mı olacak? Peki şöyle bakalım. Biz dünya üzerindeki en zeki varlıklarız. Medeniyeti biz kurduk. Ama iklim değişikliğine biz sebep olduk. Ee, küresel ısınmaya biz sebep olduk. Su kıtlığına biz sebep olduk. Çevre kıtlığı, işte kirlenmesine biz sebep olduk. Bizden daha zeki bir varlık dünya üzerinde var olmaya başladığında bizden daha fazla kötülük yapabilir mi dünyaya? Bir de böyle bakmak lazım belki. Biraz daha aslında öteriye, e, ileriye götüreyim. Şimdi hep böyle filmlerde falan vardır. İşte uzaydan insandan daha zeki biri, canlılar bir şeyler gelir, dünyayı fetheder, insanları yok eder ya da kontrol altına alır. Biz medeniyetin kontrolünü kaybederiz falan.
Ee, şimdi bunun son zamanlarda işte popüler yapay zeka konularıyla birlikte yapay zeka süper bir tane virüs çıkartacak ve işte e, tüm insanoğlunu yok edecek falan gibi hikayelere dönmeye başladı. E, ama benim jenerasyonumun da çok aşina olduğu Terminator diye bir e, film serisi vardı. Oradaki yapay zeka Skynet nükleer bombaların düğmesine basmaya karar veriyordu. Yani tüm dünya üzerindeki insanlığı yok etmek için düğmeye basan bir yapay zekaydı. Şimdi böyle baktığımız zaman hikaye çok korkutucu gözüküyor ama çok da gerçekçi gözükmüyor. Peki böyle büyük bir kriz bir yapay zeka tarafından nasıl yaratılabilir? Ee, yapay zeka dediğimiz şey çok büyük data modellerini, çok detaylı analizleri yapabilen kabiliyete sahip sistemler. Ee, dünya üzerindeki finansal sistemde insanların algılayamayacağı kadar karmaşık bir veri modeli geliştirip bu veri modeliyle tüm finansal sistemi ve tüm parasal sistemi bir yapay zekanın kontrol altına aldığını hayal edelim. Böyle bir senaryo aslında diğer bahsettiğimiz bütün o korkulan senaryolardan e, ya da bize korkutmak için film endüstrisinin çektiği senaryolardan çok daha gerçekçi ve çok daha olası. E, dönüyorum bir de en klasik sorulardan biri, yapay zeka işlerimizi elimizden alacak mı? Bence doğru soru şu, ne zaman alacak? Bugün için bildiğimiz iş, insanların yaptığı işler diye tanımladığımız konular belki beş on sene değil ama yirmi sene sonra e, yapay zekalar tarafından kopyalanıp yapay zekalar bu işleri çok daha hızlı, çok daha hatasız, çok daha ucuza yapabilecek. E, bu durum gerçekleştiğinde ne olacak? E, insanoğlunun kalıcı türünün devam edebilmesi için işte toplumların bir araya gelerek yeni insan işleri üretmesi gerekecek ve burada e, bu bir geçiş süreci karşımıza çıkacak ve bu geçiş sürecinin yönetilmesi gerekecek. Çok derin bir işsizlik döneminden ve e, farklı farklı işler için yepyeni e, iş alanları için eğitim modellerinin geliştirilmesinden bahsediyorum. Böyle bir durum olduğunda biz artık tekstil işçisine, makine işçisine, Güney Asya'daki e, çalışanlara ihtiyacımız olmayacak. Onun yerine belki adı yapay zeka öğretmeni falan gibi böyle değişik değişik şeyleri olan, tanımları olan görevler çıkacak. Ama buradaki bence asıl tehlike e, geçiş süreci. Bu geçiş periyodu, yani derin işsizliğin olduğu periyot, e, aşırı uçların ortaya çıkmasına imkan verecek. Bunu da nereden biliyoruz? Çok yakın tarihimizde, daha yüz sene olmadı. Hitler Almanya'da sadece üç yılda yüzde yirmi beşlik bir işsizliğin propagandasını yaparak başa geldi ve sonra da tüm dünyayı İkinci Dünya e, Savaşı gibi bir felakete sürükledi.
Şimdi Altuğ uçtum falan, hayatta bir daha böyle şey olmaz gibi bir şeyler söyleyeceksiniz. Şimdi bunu düşünen arkadaşlara da geçtiğimiz pazar günü yapılan Arjantin seçimlerinden bahsedeyim. Milei diye bir abimiz seçildi, aşırı sağcı. Ee, işte sunumlarında, gösterilerinde elektrikli testereyle falan çıktı. Ee, Merkez Bankası'nı yıkacağım falan dedi. Bu tarz dönemler toplulukların aşırı uçlar tarafından e, etkilenebilmesini ve çok daha büyük senaryoların ortaya çıkmasına sebep olabilecek durumlar yaratabilir. Bunları da çok dikkatli bir şekilde öngörmemiz, önüne geçmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim demokrasi dediğimiz hadiseye. Demokrasi dediğimiz konunun aslında yerleşmesindeki en önemli, dünya üzerindeki varlığının en önemli şeylerinden, etkilerinden biri sanayi devrimi. Neden sanayi devrimi? Çünkü biz e, halkları sanayi devrimiyle birlikte üretimin içerisine kattıkça, üretimden hak şey, üretimde daha fazla var olan halk yönetimde de söz sahibi olmaya ve dolayısıyla da demokrasinin varlığını ortaya çıkmasını ve tüm dünyada demokrasinin var olmasını sağlıyordu. Şimdi dönelim e, şu senaryoya, artık işler değişti. Yine yeni dünya üzerinde tekrardan dağıldı. Bugün büyük şirketler işlerinin bazılarını üçüncü dünya ülkelerindeki e, bazı insanlara, kişilere, çalışanlara yaptırıyorlar. Ve böylelikle de aslında dünya üzerindeki e, demokrasinin sürekliliği bu işlerin varlığından geçiyor. İşler ortadan kalktı. Artık böyle işlere, tekstil işçisine Bangladeş'te ihtiyacımız yok. Yapay zekanın San Francisco'da ürettiği bir geliri ya da dünyanın bir ucunda ürettiği bir geliri başka bir ucundaki e, bir ülkeye o gelirden bir payı aktarmasını nasıl sağlayacağız? Gelecek dönemle ilgili en kritik, kaygı verici konulardan biri de demokrasinin sürekliliği, dünya üzerindeki demokrasinin varlığı için bu geçiş sürecinde yapay zekanın ürettiği gelirin nasıl dünya üzerinde dağılacağına dair de net bir e, modelin kurulması gerekliliği. Geçiyorum. Kendi notlarımda da burada da geçeyim. Şimdi devletler ve sınırlar bulanıklaşır mı diye aslında bir başlık koydum. Ne demek istiyorum? Ee, bizim şu anki güvendiğimiz yönetim sistemlerinin hepsi bir güven ve iletişim üzerine inşa edilmiş durumda. Yani başarılı yönetimler güvenin ve iletişimin yönetimle halk arasında kuvvetli olduğu yerlerde. Şimdi araya yapay zekayı koymaya başladık. Sabah Halil Bey anlattı. İşte deepfake ile yapılan görseller gibi insanları toplu toplu farklı farklı şeylere ikna edebilecek durumlar var. Bir kere devletlerin bu anlamda ciddi bir riski ortaya çıkıyor. Bir diğer daha konu daha var. Şu an en iyi yapay zeka modellerini Devletler değil, özel şirketler yapıyor. Hatta bir adım daha ileri gidelim. Bu en iyi yapay zeka modellerinin bir sürüsü açık kaynak kodlu. Yani ne demek istiyorum? Biz bireyler olarak, ben, sizler, hepimiz evimizde oturup bir yapay zeka modeliyle kendi yapay zeka çözümümüzü geliştirebiliriz. Yani bunu Halil Bey de zaten sabah anlattı, neler yapılabileceğine dair bir sürü örnek var. Şimdi bu durumda devletlerin kontrol etme ve hesap verilebilirlikle ilgili tüm denetim mekanizmalarını tekrardan değiştirmesi gerekecek. Tabii bunun ötesinde bu mekanizmaların sınır ötesi olması da gerekecek. Neden bahsediyorum? Ee, bir sürü yaban, yapay zeka geliştiren şirket çoklu ülkelerde faaliyet gösteriyor. Bunları altına imza atmaya ikna edecek bazı prensip sözleşmeleri, bunları yapmayacağım, vallahi de yapmayacağım diye imza atması gereken sözleşmeleri alma, şey, yaptırmamız gerekecek. Ee, bunun yönetilmesi tabii nispeten daha kolay. Ee, çünkü ortada bir şirket var, bir devlet var, sınırlar var. Bunlar yönetilebilir şeyler. Ama hikayenin bir ucunda şöyle bir senaryonun yirmi sene sonra olup olamayacağını sizlerin takdirine bırakıyorum. Evinde oturan, bilgisayarın başında on dört on beş yaşında bir çocuk, internetten aldığı organik, yani bio üç D printer, üç boyutlu printerla bir yapay zekanın yardımıyla organik yarı iletken üretebilir mi? İnsan nöronlarından bahsediyorum. Yine aynı e, çocuk, yine aynı organik printerla, üç boyutlu printerla bazı canlı parçaları üretip bunları bir araya getirip yepyeni bir canlı ortaya çıkartabilir mi? Bu Doktor Frankenstein'cıkların oluşmasını nasıl fark edeceğiz? Bunların nasıl önüne devletler nasıl fark edip nasıl geçecek? Ev ödevlerinde yapay zeka kullanan, üç D printer kullanan, bunlar bugün belki pahalı ürünler ama yaygınlaşmasıyla birlikte biyo üç boyutlu yazıcıların hayatımıza girmesi çok da uzak bir zaman olduğunu düşünüyorum. Bunları nasıl yöneteceğimizi en büyük aslında düşünmemiz gereken konulardan biri olduğunu hissediyorum. Peki bu nasıl olmalı? Şimdi bir, bir sürü bir sürü kötü bir şey anlattım. Ee, bilmiyorum kafanız en az benim kadar bulandı mı? <laughs> Bulanmıştır diye düşünüyorum. Engellemek için neler yapmamız lazım? Birincisi, bence de en önemli şey, bu iş o kadar ciddi bir konu ki sadece devletlere, e, devletlerin inisiyatiflerine bırakılmamalı. Bir adım öteye gidilip işte Avrupa Birliği gibi, Birleşmiş Milletler gibi e, organizasyonlar risk tabanlı yapay zeka kabiliyetlerini listeleyip bunların kullanım alanlarını sınırlandıracak modeller geliştirmeli. Ee, ve bir aslına bakarsanız sivil toplum kuruluşları da bir araya gelmeli ve yapay zekanın e, kontrolüyle ilgili bazı takip takımları oluşturmalı. Bu takımlar yapay zeka faaliyetlerini dünya üzerinde takip edip kontrol etmeli. Eğitim sistemimize yapay zeka sağduyusunu entegre etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü maalesef insanlığın içerisinde cinsiyetçilik var, ırkçılık var, biyolojik ve kimyasal şey var, silah üretimi var, bomba üretimi var. Bunların yapay zekaya da bulaşmasını engelleyecek sağduyuların oluşması çok önemli. Tabii ki bir taraftan da işte Volvo'nun üç noktalı emniyet kemeri teknolojisinin patentini boşa çıkarması gibi, herkesin kullanımını açması gibi, burada da benzer senaryolarla iyi yapay zeka örneklerinin yaygınlaşması, bunun yanında da işte kötü yapay zekaların da fark edilip önüne geçilmesi lazım. Yapay zekanın seçim sistemine hiçbir şekilde bulaştırılmaması lazım. Bir de tabii ki de belirli kritik dikeylerde, risk tabanlı bir modellemeden bahsetmiştik. Belli kritik dikeylerde e, yapay zeka geliştiren firmalar, geliştiricilerin bulunup denetlenmesi ve lisanslanması lazım. Ee, yine son olarak aslında ben böyle bir sürü kötü bir şey anlatan biriymiş gibi düşünseniz de hiç öyle değil. Ben bu işin hep pozitif tarafındayım. Yapay zeka ile güzel şeyler yapılabileceği noktasındayım. Çünkü insanlığın başına bir püstelek geldiğinde, onunla ilgili kötü bir şey geldiğinde onunla ilgili bir araya geldiği doğru kararlar alabildiğine de inanıyorum. Yapay zeka konusunda da biz bu işin iyi tarafında olmayı becerebileceğimize gönülden inanıyorum. Dolayısıyla da buradan sonra biz yapay zeka ile insan zekasının sınırlarının çok ötesine geçmiş bir zeka seviyesiyle, bir hayal gücü seviyesiyle aslında çok daha yüksek verimlilikle tarım yapabileceğimiz, çok daha işte bilimsel problemleri, karmaşık problemleri çözebileceğimiz, iklim değişikliğini engelleyebileceğimiz, son slaydım gidiyorum. Ee, hastalıklarla, pandemiyle mücadelemizi kazanabileceğimiz ve hatta bu yakınlarda belki görmüşsünüzdür, A I Pin diye bir şey çıktı. Humane diye, who nokta ma nokta n diye bir web sitesinden çıkıyor. Kişisel asistanlarımız olacak yapay zeka ile. Bugün belki onu bir işte pin gibi kullanıyorlar, yakaya falan takılıyor ama ben çok yakın zamanda bunun insana da implant olacağını düşünüyorum. Bizim için gerekli bilgiyi sentezleyecek, alacak, önümüze koyacak ve insanın da zekasını arttıracak yapay zekaların hayatımıza gireceğini ve insanın da bu yapay zeka ile birlikte artık daha zeki, daha yetenekli olacağını düşünüyorum. Sabredip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.